Sen kızımın öldüğünü söyleyen hemşiresin.
Ah, hafızan da kuvvetliymiş. Şimdi olanları ilk ağızdan dinleyebilirsin.
Tarih ezberimde değildi ama gelmeden baktım. on dört Nisan iki bin on üç gecesiymiş.
on dört Nisan.
Gece yarısında seni hastaneye getirdiler. Kurşun yaran vardı. Doktorlar hemen ameliyata aldılar. Bebeği kaybetmek istemedikleri için de sezaryen kararı verdiler. Sabaha karşı bir kızın oldu. Ben tam bebeği temizlerken o sırada bir adam geldi. Adı Kerem'miş. Ben bebeği görmeye geldiğini zannettim ama yanılmışım. Benden bebeği kendisine vermemi, sana da öldüğünü söylememi istedi. Tabii ki kabul etmedim. Ama beni tehdit etti. Annem, babam, çocuklarım, hepsinin resimlerini, adreslerini önüme koydu. Çok üzgünüm, başka şansım yoktu.
Kızım nerede?
Bilmiyorum. Kerem denen o adam bebeği aldı gitti.
İşte tam burada ben devreye giriyorum. Çünkü o zavallı hemşire çocuğunun nerede olduğunu bilmiyor olabilir. Ama ben biliyorum.
Çocuğumu getir bana. Yalvarıyorum.
Eda'cığım, Eda'cığım. Nedense kızını görmek istediğine pek ikna olamıyorum.
Hayatta en çok istediğim şey bu.
Şey var. Hani onu söylesen.
Ne istiyorsan yaparım.
Tamam, şimdi ikna oldum. İyi niyet göstergesi olarak sana kızının fotoğrafını göstereceğim. Ama sen de bana dişe dokunur bir bilgi vereceksin.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Bilmem. Şaşırt beni.
Mümtaz'ı sen kendi yanında sanıyorsun ama aslında istihbaratla ilişkisini kesmedi. İkili oynuyor.
Aslında Mümtaz'dan şüphelenmiştim ama konduramıyordum bir türlü. Bu kadar becerikli olacağını düşünmedim doğrusu.
Ne yapacaksın Mümtaz'a?
Hiçbir şey. İstihbaratın başında benim için çalışan birinin olması için çok uğraştım. Onu harcayacak değil. Yeter ki öğrendiğimi öğrenmesin. Bana Mümtaz'dan bahsetmenin karşılığı olarak sana bir şey getirdim. Kızının fotoğrafı.
Ne kadar tatlı değil mi?
Nerede o? Sen mi alıkoydun?
Anne baba olarak bildiği insanların yanında mutlu mesut yaşıyor.
Görmek istiyorum.
Göreceksin, göreceksin tabii. Ama önce bizim için küçük bir şey yapman gerek.
Ne, ne söyle ne?
Ayşegül benim oğlumu mahvetti. Aldatılmak, aptal yerine konmak neymiş görmesi gerek.
Tamam. Ne, ne yapabilirim ben?
Poyraz'ı baştan çıkaracaksın.
Ne?
Ayşegül Çınar'ı da beni de çok üzdü. Ve bir anneyi kimse üzmek istemez. Hele benim gibi bir anneyi asla. Onun için cezasını ödemesi gerek.
Poyraz Ayşegül'ü çok seviyor. Asla ihanet etmez ki.
E, keyifli tarafı da bu zaten. Aşk ne kadar büyükse ihanet de o kadar büyük olur.
Nasıl olacak ama? İmkansız.
Eda'cığım, kabul edelim ki sen çok güzel bir kadınsın. Ve erkekler de gerçekten çok zavallı yaratıklar. Özellikle güzel kadınlar konusunda. Eğer dediğimi yapmazsan kızını sonsuza dek göremezsin.